Kur'an-ı Kerim'de altı bin altı yüz altmış altı ayet var. Hangisi en büyük? Hangisi en değerli? Peygamber Efendimiz cevap verdi. Ayetel Kürsi. Bugün size bu muhteşem ayeti tanıtacağım. Tam metnini dinleyeceksiniz. Anlamını öğreneceksiniz. Faziletlerini keşfedeceksiniz. Neden bu kadar özel? Çünkü bu sadece bir ayet değil. Bir koruma kalkanı, bir dua silahı, bir cennet anahtarı. Peygamber Efendimiz buyurmuştur, her farz namazdan sonra bu ayeti okuyanı cennete girmekten hiçbir şey alıkoymaz. Başka bir hadiste, kim yatağına girdiğinde bu ayeti okursa, sabaha kadar Allah'tan bir koruyucu onu korur ve şeytan ona yaklaşamaz. Bir başka hadiste, bu ayet Kur'an-ı Kerim'in efendisidir. Şimdi merak ettin değil mi? İzlemeye devam et. Bu video belki de hayatını değiştirecek. Ezberleyeceksin. Her gün okuyacaksın. Faziletlerini göreceksin. Önce Arapça dinle. En son anlamını kavra. Arapça metin. Allahu la ilahe illa huve'l-hayyü'l-kayyûm. La ta'huzuhu sinetun ve la nevm. Lehu ma fi's-semâvât ve ma fil-ard. Men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznih. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfahum ve la yuhitûne bişey'in min ilmihi illa bima şâ'a. Vesi'a kursiyyuhu's-semâvâti vel-arda ve lâ ya'uduhu hifzuhumâ ve huvel aliyyul azîm. Türkçe anlamı. Allah, ondan başka ilah yoktur. Diridir, kayyumdur. Onu ne uyuklama tutar ne de uyku. Göklerde ve yerde ne varsa hepsi O'ndur. İzni olmadan O'nun katında kim şefaat edebilir? O kullarının önlerindeki ve arkalarındaki her şeyi bilir. Onlar, O'nun ilminden, O'nun dilediği kadarından başkasını kavrayamazlar. O'nun kürsüsü gökleri ve yeri içine alır. Onları koruyup gözetmek O'na güç gelmez. O yücedir, büyüktür. Nereden? Bakara Suresi iki yüz elli beşinci ayet. On muhteşem fazileti var. Her farz namazdan sonra okuyan cennete girer. Yatmadan önce okuyan sabaha kadar melekler tarafından korunur. Şeytan yaklaşamaz. Hangi evde okunursa o evden şeytan çıkar, dönmez. Malını muhafaza etmek istersen bu ayeti oku. Hırsızlık olmaz. Çocuğun için okuduğunda o korunur. Nazardan, kötülükten uzak kalır. Yola çıkarken okuyan güvende olur. Kaza, bela uzak kalır. Korktuğun anda oku. Kalbin huzura kavuşur. Korku kaybolur. Hasta üzerine okunduğunda şifa vesilesi olur. Bu ayetten sonra yapılan dualar makbul olur. Dene gör. Her okuyuşta beş yüz sevap. Günde beş kez okursan iki bin beş yüz sevap.
Yılda dokuz yüz bin sevap. İşte on muhteşem fazilet. Şimdi bu ayeti okumak istemedin mi? Peki hangi vakitlerde okunmalı? Yedi özel vakit var. Birinci vakit, sabah namazından sonra. Gün bereketli başlar. İkinci vakit, öğle namazından sonra. Öğleden sonrası korunursun. Üçüncü vakit, ikindi namazından sonra. Akşama kadar huzur. Dördüncü vakit, akşam namazından sonra. Gece güvenle girer. Beşinci vakit, yatsı namazından sonra. Uykuya dalmadan önce en güçlü koruma. Demek ki her namazdan sonra. Beş vakit, beş okuma. Altıncı vakit, yatağa girerken. Yorganı çek, gözlerini kapat, bu ayeti oku. Melekler gelir, seni korur. Sabaha kadar huzur. Yedinci vakit, evden çıkarken veya eve girerken. Eşiğin her iki tarafında da oku. Yolda da evde de korunursun. Bonus vakit, korktuğun an. Ne zaman korkarsan hemen oku. Huzur gelir. Toplam minimum beş kez. Maksimum yedi kez ve daha fazla. Ne kadar çok okursan o kadar çok bereket. Beş adımda ezber tekniği. Uzun görünüyor ama çok kolay. İşte sistem. Birinci adım, her gün dinle. Bu videoyu dinle. Tekrar tekrar. Kulağın alışsın. Üç gün sadece dinle. İkinci adım, anlamını öğren. Ne dediğini bil. Çünkü anlamı bilince ezberlemek on kat kolay. Her cümlenin ne anlama geldiğini ezberle. Üçüncü adım, parçalara böl. Tek seferde ezberleyemezsin. On parçaya böl. Birinci parça. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. Birinci parça. La te'huzzuhu sinetun ve la nevm. Birinci parça. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Böyle devam et. Her gün bir parça. On günde tamam. Dördüncü adım. Günde üç kez tekrar. Sabah, öğlen, akşam. Tekrar et ki unutma. Beşinci adım. Başkalarına öğret. En iyi öğrenme yöntemi öğretmektir. Çocuğuna öğret. Eşine öğret. Öğretince sen de daha iyi öğrenirsin. On gün. Sadece on gün. On günde Kur'an'ın en büyük ayetini ezberlersin. Sonra ömür boyu okursun. Değer mi? Kesinlikle. Beşinci bölüm, beş gizemli sır. Bu ayetin derinliklerinde neler saklı? Birinci sır. Allah'ın en büyük ismi burada. Peygamber Efendimiz buyurmuştur. Allah'ın ismi azamı bu ayettedir. Hangi kelime? İki görüş var. Hay, diri veya kayyum, her şeyi ayakta tutan. Bu iki isim öyle güçlü ki, bu isimlerle yapılan dua kesinlikle kabul olur. İkinci sır, kürsü nedir? Ayet diyor, kürsüsü gökleri ve yeri içine alır. Kürsü, Allah'ın arşından bile ayrı.
İbn Abbas demiştir. Kürsü Allah'ın ayak koyduğu yerdir. Arş ise tarif edilemez. Ne kadar büyük düşün. Gökler ve yer onun içinde kaybolur. Üçüncü sır, melekler bu ayeti seviyor. Melekler bu ayeti okuyan kulun etrafında döner. Korur, kollar. Sen okuyorsun, melekler sevinç içinde. Dördüncü sır, şeytan bu ayetten nefret eder. En çok nefret ettiği ayet budur. Çünkü onu kovalar, uzaklaştırır, güçsüz bırakır. Beşinci sır, her kelime sevap. Bu ayette elli kelime var. Her kelime on sevap. Bir okuyuşta beş yüz sevap. Günde beş kez okuyunca iki bin beş yüz sevap. Ayda yetmiş beş bin sevap. Yılda dokuz yüz bin sevap. Bir ayet. Muazzam sevap. İşte beş gizli sır. Şimdi bu ayetin değerini daha iyi anladın mı? Ebu Hureyre'nin şeytan ile karşılaşması. Buhari'de geçiyor. Ebu Hureyre zekat mallarını koruyordu. Bir gece hırsız geldi. Yakaladı. Hırsız, bırak beni. Karşılığında sana bir şey öğreteyim. Yatağına girdiğinde bu ayeti oku. Sabaha kadar korunursun. Şeytan yaklaşamaz. Ebu Hureyre bıraktı. Sabah peygambere anlattı. Peygamber güldü. Doğru söyledi. O yalancıdır ama bu sefer doğru söyledi. O şeytandı, yani şeytan bile bu ayetin gücünü kabul ediyor. İkinci hikaye. Çöldeki aslan. Bir sahabe çölde yolculuk yapıyordu. Gece yalnız kaldı, korktu. Bu ayeti okudu, uyudu. Sabah uyandığında etrafında aslan pençesi izleri vardı. Ama ona hiç dokunmamış, korunmuş. Mucize. Üçüncü hikaye. Modern zamandan hırsızlık. Bir mahallede her gece hırsızlık oluyordu. Bir aile her gece bu ayeti okumaya başladı. Altı ay geçti. Komşuların evleri hala soyuluyor. Ama onların evi hiç dokunulmamış. Hırsızlar o eve yaklaşamıyor bile. İşte canlı mucize. Üç hikaye. Üç mucize. Sen de dene. Sen de gör. Bu ayet tek başına çok sevap. Ama bazı ayetlerle birlikte okunursa bin kat daha sevap olur. Birinci kombinasyon Bakara Suresi son iki ayeti. Amener Rasulü ile başlayan ayetler. Peygamber buyurmuştur. Kim gece bu iki ayeti okursa ona yeter. Buhari, yani tam koruma. İkinci kombinasyon İhlas, Felak, Nas sureleri. Muavvizeyn denilir. Bu üç sureyle birlikte oku. Tam kalkan. Peygamber Efendimiz her gece böyle yapardı. Ellerine üfler, vücuduna sürerdi. Üçüncü kombinasyon Fatiha ile birlikte. Sabah rutini. Önce Fatiha, sonra bu ayet, sonra Muavvizeyn, sonra Bakara'nın son iki ayeti. Beş dakika. Ama gün boyu korunursun. Nasıl yapılır? Sabah kalk. Taze abdest al, namaz kıl. Sonra otur. Bu paketi oku. Tam beş dakika. Akşam da aynısını yap. Gece de yatmadan önce.
İşte tam koruma sistemi. Bunu yapan kardeşler anlatıyor. Hayatım değişti. Bereket arttı. Problemler azaldı. Huzur geldi, sen de dene. İki hafta dene. Farkı göreceksin. Çocuklara öğretme sanatı. Çok önemli. Çocukken ezberleyen ömür boyu unutmaz. Nasıl öğretiriz? Birinci yöntem, sesli dinletme. Her gün bu videoyu aç. Çocuk izlesin, dinlesin, alışsın, kulağı dolsun. İkinci yöntem, oyun yap, sıkıcı olmasın, her kelimede bir hareket. Allahu deyince eller yukarı. Hayy deyince zıpla. Kayyum deyince dön. Eğlenceli yap. Çocuk severek öğrenir. Üçüncü yöntem, ödüllendir. Her parçayı ezberleyince ödül ver. Çikolata, oyuncak, park. Ne istiyorsa. Motivasyon artar. Dördüncü yöntem, yarış yap. Kardeşler varsa yarış. Kim önce ezberler? Rekabet çocukları harekete geçirir. Beşinci yöntem, sen örnek ol. Çocuk seni izler. Sen her gün okursan o da okur. Birlikte okuyun. Anne baba çocuk. Yatmadan önce üçünüz birlikte okuyun. Ne güzel anı. Ne güzel ibadet. Peygamber buyurmuştur. Sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretendir. Buhari. Çocuğuna bu ayeti öğret. Hayırlı ol. Bugün çok şey öğrendik. Bu muhteşem ayeti tanıdık. Tam metnini dinledik. Anlamını kavradık. On faziletini saydık. Yedi vakti öğrendik. Beş adımda ezber tekniğini aldık. Beş sırrını keşfettik. Üç mucize hikaye duyduk. Kombinasyonları gördük. Çocuklara öğretme yollarını öğrendik. Şimdi ne yapacaksın? Sadece izleyip geçecek misin? Yoksa harekete geçecek misin? İşte benim çağrım. Bugün başla. Bugün ilk cümleyi ezberle. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. Sadece bu kadar. Yarın ikinci cümleyi ekle. On günde tamam. Sonra her gün oku. Bir ay boyunca her gün oku. Otuz gün. Alışkanlık olur. Sonra ömür boyu devam eder. Bir de şunu yap. Bu videoyu paylaş. Ailene gönder. Arkadaşlarına at. WhatsApp gruplarına paylaş. Neden? Çünkü Peygamber buyurmuştur. Kim bir hayra vesile olursa, onu yapanın sevabı gibi sevap alır. Müslim. Sen paylaş. Binlerce insan izlesin. Senin de sevabına yazılsın Rabbimiz. Bize bu ayeti ezberlemeyi nasip et. Her gün okumayı kolaylaştır. Faziletlerinden faydalandır. Koruman altına al. Şeytandan uzaklaştır. Cennetine kavuştur. Amin.